İki kardeş birlikte kırlara çıkınca çok mutlu oldular. Deli gibi oynuyorlar. Bütün fazla enerjilerini atmaları için iyi bir fırsat oldu. Biraz yorulsunlar bakalım. Cesaret edemiyordum ikisini birden çıkarmaya. Haklı olduğumu da gördüm. İlk başta çok heyecanlanıp beni sürüklediler. Bırakmak zorunda kaldım. Buraya kadar neredeyse bırakarak geldik az aşağıda. Yanıma gelince ikisini de tekrar e, gezdirme ipleriyle bağladım. Sakinleşmişlerdi. Şimdi buraya gelince tekrar bıraktım. Ve nasıl oyunlar anlatamam size. Siz çok azını görüyorsunuz şimdi. Gerçekten çok sevindiler. Mavi tasmalı olan Şeker. Diğeri de Can. Gördüğünüz gibi Can biraz daha iri yapılı. Biraz yoruldular, ara verdiler oynamaya. Bu arada her zamanki gibi manzara enfes. Gökyüzü, şöyle uzaktaki dağlar gerçekten çok göze hitap ediyor. Bir daha kolay kolay ikisini birlikte çıkarmam. O yüzden bugünün tadını iyice çıkarmalarını istiyorum. Çünkü yollarda ikisini kontrol etmem çok zor ve riskli. Ayrıca başka köpeklerle de karşılaşabilirler. Gerçekten tehlikeli olabilir bizim için. Ama bugün bunu başardık.
Güzel oldu arkadaşlar. Onlar mutluysa ben de mutluyum. Şeker gel, yaklaşma o kadar kenarlara. Şeker, hadi gidiyoruz. Oradan biraz uzaklaştırayım. Evet, bu video böyle uzar gider. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler, selamlar hepinize. Tekrar görüşmek üzere en kısa zamanda.